Merhaba arkadaşlar, bugün size Zirve Finansman programında irsaliye ile ilgili iş ve işlemleri anlatmaya çalışacağım. Ticari işlemlerden irsaliye butonuna basıyoruz. Gelen ekranda arkadaşlar yeni irsaliye yazılı olan ya da F3'e bastığımızda irsaliye ile ilgili hangi işlemleri yapmak istiyorsanız burada hepsi ne oluyor? Ekrana geliyor. Hani satış irsaliyesi, alış irsaliyesi gibi, açılış fişi, fire gibi hepsi burada. Ben şimdi satış irsaliyesi ile işlem yapmak istediğim için satış irsaliyesini seçiyorum. Gelen bu pencerede irsaliye numarasını bana soruyor. İrsaliye numarasını ben 2222 olarak kendi irsaliye numaramı yazıyorum. Buraya 2222 olarak yazdım. Daha sonra yan tarafa doğru Enter'a basarak geçiyorum. Şu var, bu arada tabii ki biliyorsunuz irsaliyeleri biz irsaliye kestikten sonra 7 gün içinde ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bunu faturaya çevirmemiz gerekiyor. O yüzden şurayı ben birkaç gün öncesine gidebilirim. Mesela 24.04.2020 olsun. Buna depo, bunlar tamam. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Enter'la geçiyorum burayı ve burada Enter'a geçince cariye gelince bana carilerim, yani satıcı ve alıcı olan cari kartlarım geliyor. Buradan hangisiyle bu satışı gerçekleştireceksem onu yapacağım. Tabii satış yapabilmem için alıcılardan birini seçmem lazım. Dağgez diyorum. Dağgez ticareti seçiyorum. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi Dağgez'le ilgili bütün bilgiler buraya geldi. Şimdi Dağgez'e ben ne satacağım? Şurada stoktayken stoklarımı görüntülemek istiyorum. Bakın geldi burada zaten. Hangisi? Çorap 007 şu. Bunu seçtim. Şöyle çift tıkladım. Buraya geldi zaten. Burada ne yapıyorum? Miktar olarak 1 diyor. Ben bunu 5 yapmak istiyorum. 5 yaptım. Ve bunu 5 yaptıktan sonra artık ne yapabilirim? Kaydet diyorum. Şimdi birim fiyatı yazmadım. Çünkü irsaliyede birim fiyatı yazmaya gerek yok. Onu biliyorsunuz zaten. Şimdi ben bu çorabı 24'ünde diyelim ki satmıştım. Ben şimdi aynı firmaya, yani yine Dağgez Ticaret'e başka bir tarihte yine çorap satmış olayım. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu üzerindeyken şurada kopyala var F8. Ona basıyorum. Ona bastığım an aynı ürün ne yaptı? Bir fatura, bakın irsaliye numarası bir artarak geldi zaten. Diğer bütün bilgiler aynı. 5 tane değil de ben diyelim ki tabi tarih olarak da 24'ünde değil, artık bu sefer ne olsun? 27'si olsun. Yani 27'sine satmış olayım. 27'sinde ama 5 tane değil 4 tane satmış olayım. Bakın yine birim fiyatı hiçbir şey yazmıyorum ve kaydet diyorum.
Gördüğünüz gibi 22 22 22 23'te ne yapmış oldum? Farklı tarihlerde ürün satmış oldum. Bu F soru işaretinin altında H'ler yazıyor. Bunun anlamı şu. Bu ürünler henüz ne olmamış? Fatura edilmemiş. Yani fatura edildi mi? Hayır diyor. O yüzden H. Eğer fatura edilmiş olsaydı evet olacaktı. Şimdi bir tane daha aynı üründen farklı bir tarihte tekrar almak istiyorum. Kopyala dedim. Gördüğünüz gibi burada da 27, ben bunu da değiştireceğim. Bu sefer onu kaç yapayım? 30 Nisan'da almış olayım. Evet, 30 Nisan yaptım. Miktarını da 2, 3 olsun. Ve bunu yaptıktan sonra kaydettim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar benim artık 3 tane satış irsaliyem var ve tarihlerini gördüğünüz 24, 27, 30. Yani henüz 7 gün geçmemiş oldu şu anda. Ve ben şimdi ilk irsaliyemi, peki bunları faturaya nasıl aktaracağım? Şöyle yapıyorum. Hangi irsaliyeyi faturasını kesmek istiyorsanız onu üzerine gidip tıklıyorsunuz ve faturaya aktar. Bakın şurada faturaya aktar var. Onu bastığınız an o ne yapmış oluyor? Faturaya aktarmış oluyor. Şimdi ben buraya çıkıp gidip bakayım gerçekten öyle bir şey olmuş mu? Bunu ESC ile çıkıyorum. Çıktığım an bakın buraya geldiğim an şu anda burada bakın çorap 5 adet 1.5 fatura modülüne bak geldi. Burada görüyorsun artık irsale yazmıyor, fatura yazıyor. Benim çorap 5 adet buraya geldi. Ben şimdi bunu faturalandırmak istiyorum. Bakın birim fiyatı zaten geldi. Ben çünkü stoklarda hatırlıyorsanız alış fiyatı 1.20, satış fiyatını 1.50 yazmıştım. O yüzden otomatik bak ne oldu? Buraya geldi. Eğer oraya o satış fiyatını yazmamış olsaydım buraya bu fiyat gelmeyecekti. Onu da o dersimizde anlatmıştık. Yalnız şöyle bir şey anlatmak istiyorum burada. Diyelim ki bu 5 tane değil de ben bunun 4 tane, tamam 5 taneydi ama ben o irsaliye ile ilgili 4 tanesini faturalandırmak istiyorum. Bir tanesini sonra ödemek istiyorum. O yüzden bunu 4 yapıp kaydet diyeceğim. Şu anda bakın Dağ Ticaret satış faturası, Dağ Ticaret buraya geldi. Şimdi ben buradan gitmek istiyorum. İrsaliye gidip oradaki durumu görmek istiyorum. ESC ile buradan çıkıyorum. İrsaliye giriyorum. Ve irsaliye girdiğim an arkadaşlar bakın burada 22-22 nolu irsaliyemin K harfi olduğunu görüyorum burada. Burada F harfi soru işaretinin anlamı faturanın durumunu soruyor burada bize. Bu kısmi demek. Yani demek kısmi ne demek? Bu satış irsalesiyle senin yapmış olduğun satışı hepsinin tamamını irsaleye aktarmadın demek istiyor. Şunun üzerine çift tıklayalım. Burada çift tıkladığımız zaman bakın bir fatura, satış faturası geldi. 5 taneydi. Bunu da tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi ekrana şurada bakın çıkış miktarı diyor. 4 tane diyor. Yani 4 tane çıkış var. Bakın burada çıkış birim fiyatı da var. Burada görüyorsunuz zaten onu.
Yana bunu kaydırdığınız zaman bakın burada birim fiyatları falan yazıyor ama dikkatinizi çeken şey şu. Henüz 4 tane, yani 5 taneydik. 5 taneyken 4 tane ne olmuş? 4 tane kesilmiş. Bir tanesi daha kesilmemiş. Evet, burada gördüğünüz gibi bundan bir tane daha geç ticaretin, bakın o tarihte 24'ünde şunu anlatmak istiyorum. 24'ünde almış olduğumuz 5 tane çoraptan 4'ü çıkış var. Bir tane burada bekliyor. Evet, bunu gördüğünüz gibi burada bir tanesi, bu bir tane fatura burada, bu bir tanesi duruyor. Evet, buradan bunu kapatalım. Öbürlerine bir bakalım. Şimdi diğerlerine dönelim. Şimdi tekrar irsaliye geldik. Burada bakın bir tane tekrar var. Onu çift tıklayalım. Aşağı geldi. Kalan bakın bir tane diyor. Kalan bir tane. Ben buraya birim fiyatını, evet, bir taneyi de ne yapabilirsiniz? Bu bir tanesini de buradan kaydedelim. Faturaya aktar diyelim. Burayı kapatalım. Ve burada bir tane çorap. Bakın bunu buraya bir tanesi aktarıldı. Buraya geldi. Şimdi bunu bu sefer kaydedelim. Buradan kaydettim. Kaydettikten sonra gidip duruma bir bakalım. İrsaliye geri dönüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi artık 22 numara fatura durumu ne? Bakın E oldu. Gördünüz mü? Daha önce K harfi vardı. Bak bu faturalandırmadıklarım da H olarak duruyor. Demek ki ben ne yapmış oldum? Malımın, o stoklarımın tamamını sattım. Hepsini fatura ettim ve bundan dolayı artık E oldu. Bu en önemli noktalardan bir tanesi buydu. Şimdi bunu faturaya aktarayım buradan. Şunu da faturaya aktaralım ve kapatalım. Burada gördüğünüz gibi artık iki tane ürün var farklı tarihlerde, fakat aynı zaten cari, daha geç ticaret ürünleri ben ne yapacağım? Bunları tek bir fatura altına kesebilir miyim? Tabii ki kesebilirim. Bunu kaydediyorum. Kaydettiğim an benim artık bütün ürünlerimi ne yapmış oldum? Satış faturalarını kesmiş oldum. Gidip biz son kez irsaliye bakalım. Evet, bakın fatura durumlarını gördünüz mü? Hepsi E'ye döndü. Bu da ne demek? Benim 24'ünde, 27'sinde, 30'unda yapmış olduğum satışlarla ilgili bütün işlemlerimi, hepsini, irsaliyelerini artık faturaya çevirmiş olduğumu görüyorsunuz. Burada zaten satış faturası diye yazıyor. Bakın 1 5 1 5 1 5 çünkü o süreyi doldurmadım. Burada tamamen hepsini aktarmış oldum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, paylaşmayı, önermeyi lütfen unutmayalım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.